Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere Peugeot 508 marka Access model aracımızın dokunmatik ekranında radyo nasıl ayarlanır onu göstereceğiz. Aynı zamanda Peugeot araçların aynı radyo ekranında da ayarlamalar yapabilirsiniz. İlk önce ekranımız dokunmatik dediğim gibi radyoya tıklıyorum. 6 tane radyo ayarlanmış konumda. Bunu en başta mesela değiştiremiyoruz. Buradan değiştiriyoruz. İşte kendisi değiştiriyor. Daha sonra şurada da tuşları var. Buraya bastığımda da değişim gösteriyor. Görüyorsunuz. Burada sadece eğer buraya basarsam seçilmiş olan menüdekini gösteriyor size. Yine buraya bastığımda birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra ve altıncı sıradaki olmak üzere menümdekileri gösteriyor. Ama ben bunları değiştirmek istiyorum. Menüde seçili olanları değiştirmek için de şurada göstermiştim, hani bastığım zaman menü dışındaki frekanslara gidiyordu. Mesela ben buradan 97.40 burada çalan müziği beğendim. Bu radyo kanalını beğendim. Geliyorum, hangi sırada olmasını istiyorsam uzunca basıyorum. Bakın 97.40, 97.40. Yine ilerliyorum. 98.10. Bu da diyorum dördüncü olsun. Bakın 98.10. Bu şekilde ayarlamanızı yapabilirsiniz. 6 tane olacak şekilde. 99.10 bu da diyorum buraya gelsin. Hiç fark etmez. Mesela iki tanesini aynı sıraya da getirebilirsiniz. Hepsini aynı da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Yine menü tuşumuz var. Şuraya basıyoruz. Ana menüye dönüyoruz. Yine radyomuzu kapatmak istediğimizde de şu tuşa basıyoruz. Kapat tuşuna. Ve radyomuz kapanmış oluyor. Dinlediniz. Bunları bu şekilde ayarladık. Peki ben diyorum mesela şöyle bir şey diyebilirsiniz. Bunları ben tek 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 uğraşmayayım. Çünkü gittiğiniz ilçeye göre veya ile göre, yani konuma göre frekanslar değişiyor biliyorsunuz ki. Burada ayarladığınız frekanslar bir sonraki ilde veya ilçede çekmemeye başlayacak. O zaman ne yapıyoruz? Şurada bakın mercek işareti var. O merceğe bastığımızda radyo o bulunduğunuz alandaki en iyi çeken frekansları size sıralıyor. Mesela basıyorum şu an. Kendisi arama yapıyor. Otomatik arama yapıp kendisi bir liste oluşturuyor. Daha sonra bu listeleri 5'er saniyelik kısa kısa size söylüyor. İşte birinci listede 5 saniye, 5 saniye, 5 saniye size diyor bu 6 tane diyor bu frekansları buldum şeklinde dinliyorsunuz. Eğer beğenirseniz o frekanslar kalabilir. Beğenmezseniz tekrardan mercek tuşuna basıyorsunuz. Tekrardan 6 tane liste oluşturuyor size otomatik olarak bulunduğunuz konuma göre dediğim gibi. O şekilde otomatik olarak değiştirebilirsiniz. Tek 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 uğraşmak istemiyorsanız mercek tuşuyla ayarlama yapabilirsiniz. Bakın şimdi yine kendisi ayarlıyor, hani arama yapıyor şu an. Bu 99.10'ları biz koymuştuk az önce hatırlarsanız.
Bekleyelim. Bakın burada küpe FM falan diye geçiyor. Yani isimleri de radyoda frekanslı ismi de burada yazıyor. Bu aramayı sadece dokunmatik ekrandan yapabiliyoruz. Hani biliyorsunuz ki direksiyonumuzda da değiştirme tuşu var. Mesela buraya normalde bastığımızda değişim yapabiliyoruz kanallar arasında. Oradan da müziğin sesini arttırıp azaltma yapabiliyoruz. Veya dinlediğiniz şeyin sesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bakın kendisi otomatik ayarladı şu an. 101.60, 100.30. Beşer saniyelik kısa kısa geçiyor dediğim işte şu an oluyor. Gördüğünüz gibi bakın yeniden 6 tane liste oluşturdu. Yeniden bunları bana söyleyecek. Hani biz beğenene kadar bu şekilde 6 tane liste oluşturabiliyor. Şu an ikinci 6. listeye geçti. Eğer ben beğenirsem tekrardan kanalın üzerine basıyorum. O kanalda devam ediyor değiştirmeden. Ama ben dokunmadığım sürece o değiştiriyor bakın. 91.30 ayarla 99.10. Ben 99.10 bu listeye beğendim diyelim mesela. Basıyorum. Artık o kanaldaki neyse devam ediyor. Bir daha yeni bir liste oluşturmuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yine burada tıkladığınızda FM, bakın daha önceki listeleri size gösteriyor. Burada yine renk ayarı yapabiliyorsunuz. Arka ekranı değişim yapabiliyorsunuz. Bakın buradan istediğiniz şekilde. İster manzara, isterseniz başka bir şey. Yine burada ayarları mevcut. Klasik, jazz, rock, pop, disco şeklinde kullanıcı önerileri var. Buralara bastığınızda yine değişim oluyor ama biz frekans kullanıyoruz tabii ki. Yine ses tuşumuz var. Sesi arttırıp azaltma. Bu şekilde arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Instagram adresimizden de sorabilirsiniz. DM kutusundan cevaplıyoruz hemen. Abone olmayı, beğen butonuna basmayı, bize desteklemeyi unutmayın. İyi günler dilerim.